Çıkmış soruda uçakların geçeceği noktalar verilmiş. B noktasından geçecek olanın yerden yüksekliği 160 metre verilmiş, A'dan geçecek olanın yerden yüksekliği de 65 metre verilmiş. O halde A ile B noktası da 160 eksi 65'ten 95 metre olur. Anka da C noktasından, yani A ile B arasından bir yerden geçecekmiş. Ama A ve B noktalarının her birine uzaklığı en az 35 metre olacakmış. O halde öncelikle A'dan 35 metre yukarı giderim. Burası 35 olursa geriye 60 metre kalır. Aynı şekilde B'den de 35 metre aşağıya insem burası 35 oldu. Bu araya 60 eksi 35'ten 25 kalır. İşte soruda buraya C denmiş. Şimdi C'nin alabileceği değerleri bulabiliriz. C'nin en düşük yerden yüksekliği 65 artı 35'ten 100'müş. C'nin en büyük yerden yüksekliği de burasıydı. Yani şurası 100'dü. 25 de buranın yüksekliğinden 125 metre oluyormuş. O zaman C'nin yerden yüksekliği en az 100, en çok 125'miş.